Selamlar. 28 Mayıs Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ben de mutluyum çünkü gerçekten bugünle ilgili size güzel şeyler anlatacağım. Güzel şeyler anlatmayı seviyorum. Şimdi öncelikle ayımız İkizler Burcu'nda güne başlayacağız. Sabah başlangıç itibariyle Venüs'te güzel bir açısı var. Bu da aşk ilişkilerini, duygusal mevzuları toparlamak, düzenlemek açısından birine açılmak istiyorsanız, aşkınızı dile getirmek istiyorsanız bu açılardan çok tatlı bir görünüm olduğunu söylüyor. Öte yandan bugünün en güzel olaylarından birisi de Merkür ile Plüton arasındaki olumlu açı ki bu kalıcılık verir. Önemli kişilerden, hayatınızdaki otorite figürü kişilerden destek istiyorsanız bunun için çok kıymetli olduğunu söyleyebilirim. Hayatınızda değişim yapmak istiyorsanız, farklı bir ticarete atılmak, sosyal medya hesabı açmak, yaptığınız işin reklamını çıkmak, biriyle gidip konuşmak, projenizi sizin için önemli kişilere, size destek olabilecek kişilere sunmak istiyorsanız yine çarşamba günü çok güzel bir gün çünkü Jüpiter'imiz Betelgeuse sabit yıldızına geliyor. Bu sabit yıldız Fatma'nın eli diye anılan Tanrı tarafından desteğin, ilahi bir yardımın olacağını gösteriyor bize. Özellikle de saat 15.40 ile 18.40 arasında, yani 3 saat boyunca ayımız da Jüpiter'in yanında Betelgeuse sabit yıldızı ile kavuşuyor. Niye bu kadar kıymetli bu saat derseniz eğer, zaten Betelgeuse gökyüzündeki en güzel sabit yıldızlardandır. İlahi desteği verir. Özellikle de hak ettiyseniz, haksızlığa uğradıysanız bu alanlarda. Ayla kavuştuğunda Jüpiter zaten ilahi koruma verirken bir de Betelgeuse efekti olduğu için gerçekten çarşamba günü tüm gün güzel, ancak özellikle 15.40 ile 18.55 arasında 3 saatlik dilimde dua etmek, hesap açmak, imza atmak, anlaşma yapmak, isteklerimizi birilerine sunmak ve anlatmak, problemleri çözmek, iletişimi sağlayabilmek açısından gerçekten çok kıymetli. Kesinlikle kaçırmamalıyız. Tabii ki burada yardım olunabilmemiz için yardım etmemiz de lazım. Dolayısıyla çarşamba günü bu saatlerde olursa daha güzel olur ama tüm gün boyunca geçerli. Eğer ihtiyaç sahibi birine, bir insana, bir hayvana, gerçekten ihtiyacı olan birine maddi manevi ne verebiliyorsanız, yardım ederseniz, hele ki hayallerinin gerçekleşmesi için yapabileceğiniz bir şey varsa yaparsanız inşallah günden daha fazla faydalanabilirsiniz. Gerçekten kaçırmamanızı öneririm. Çok tatlı bir görünüm. Çünkü bir daha 12 yıl sonra Jüpiter'imiz İkizler Burcu'na Betelgeuse'a geleceği için bu fırsat kaçmaz diyorum. 12 yılda bir gelir diyorum. İnşallah en iyi şekilde kullanabiliriz. Dualarımızın kabul olması dileğiyle sevgiler.